Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Çok güzel bir para akışınız olacak gibi gözüküyor. Böyle yemyeşil kavak ağaçları ve çimenler yemyeşil ve bir balık hanenize giriyor. Öyle bir girecek ki siz bile şaşıracaksınız. Haydi bakalım bismillah. Birazcık böyle yüreğini kabartmışsın. Bir şeylere takmışsın kafanı ama hiç üzülme. Neye niyet ettiysen niyetinin gerçekleştiğini ve artık maddesel olarak bir sıkıntının kalmayacağını hissedebilirsin. Kocaman bir aslan ve bu aslanın arkasında da gür bıyıklı, cüsseli bir adam, fakat çok iyi bir adam. Kısmet yağdıracak adeta size. Bu yeni bir iş ortaklığı olabilir, yeni bir başlangıç olabilir, yeni bir ortaklık olabilir. Her neyse hakkınızda hayırlısı diyelim. Sevgili Koç kardeşim, burada <laughs> yurt dışı, ben evet haç ve papaz işareti görünce ben kendi düşüncemde diyorum. Yurt dışı bağlantılarınız olabilir. Yurt dışında yakınınız, tanıdığınız varsa onlarla iletişime geçebilirsiniz. Yoğun bir haftaya girdiniz. Zaten hemen hemen bu ayın, yani Haziran ayı itibariyle bir yoğunluk içindesiniz. Evlilikler olabilir, nişan, söz gündeme gelebilir. Yeni iş bağlantıları olabilir. Araba alma, araba değiştirme gibi konulara ağırlık vereceksiniz. Çok güzel bir güvercin ama enteresan bir şey. Güvercinin kuyruk kısmı, beden kısmı at. Önce güzel haberin geliyor, arkasından niyetin muradın oluyor. Kalabalıklar içindesin. Maddi olarak biraz daralmış, sıkılmış olsan da bir böyle artık milim milim yaklaştığın bir iş var. Eğer tamamlayıp işte işlerimi hale yola koyarsam paramı alacağım diye düşündüğün, bununla da ilgili olumlu gelişmeler var. 22, 25, 27 Haziran senin için çok olumlu olacak. Az önce Haziran ayı itibariyle dedim, Mayıs ayı kafam daldı çünkü. Bugünler senin için çok yoğun olacak. Ev değiştirebilir, evlenebilir, nikah, nişan, düğün yapabilirsiniz. Hatta bir balayı veya bir tatil yolculuğu da başlayabilir sevgili koçlar.
Böbrek ağrılarınız sizi biraz zorlayabilir. Aman ha dikkat edin bu hafta ve uyku düzensizliği, stres yapabilirsiniz uykusuzluktan dolayı. Küçük bir çocuğun bazı sıkıntıları mı var? Stresli mi? İşte 10-15 yaşlarında bir erkek çocuğu bu. Çocuğunuz mu, kardeşiniz mi, birinin çocuğu mu bilmiyorum ama bu çocuğun biraz stresi var. Bir de böyle artık bitti dediğiniz bir şey var. Bitti, tamamına erdi. Artık her şey nihayetine erdi. Çok şükür diyeceğiniz bir olay yaşayabilirsiniz. Kafanızı karıştıran her neyse bu sıkıntılarınızın da yavaş yavaş gittiğini görebilirsiniz inşallah. Evet. Şöyle yapalım. Birazcık kafa karışıklığınız var sevgili koçlar. İç dünyanız biraz karışık. Kararsızsın. Bir yola çıkmışsın. Ama karşındaki insanlara çok güvenmiyorsun. Bunun için biraz tedirginsin. Belki bir evlilik var. Karşındaki insanın ailesi, kaynana, kayınbaba vesaire sıkıntıları var. Ama öte taraftan gerçekten hangi işi yapıyorsan bu işinle ilgili güzel başarılar seni bulacak. Kapıların ardına kadar açılıyor. Kilitlerin ardına kadar açılıyor. <clears throat> Muhtemelen yay burcundan bir kadınla veya bir erkekle bir birliktelik söz konusu olacak. Ev alabilirsin, ev değiştirebilirsin. Yeni bir başlangıç, yeni bir proje, kafandaki fikrini uygulamaya geçirebilirsin. Artık böyle rahat ol, mutlu ol. Çünkü mutluluk ve rahatlık artık seninle. Sağlıksal olarak enerji düşüklüğü var. Biraz enerjinizi yoğunlaştırın. Baş ağrıları, uykusuzluktan dolayı bu sizi biraz zorlayabilir. Onun akabinde inşallah her şey gönlüne göre olur sevgili koç kardeşim. Şunu unutmayın, hayat anlık. Bugün varız, yarın yokuz. Çok fazla stres yapmaya gerek yok. Biliyoruz ki bugün ağlarız, yarın güleriz. Allah'ım her şeyin hayırlısını nasip etsin. Hiçbir zaman olumsuz düşünüp de kendinizi kaosa itmeyin. Mutluluk, huzur sizin de. Hastalıkta yaşayacağız, sağlıkta yaşayacağız. Ama şu var ki her şey Allah'tan. Rabbim ne derse bizler onu yaşıyoruz. Önemli olan güzel şeyler yaşayalım. Mutlu olalım, huzurlu olalım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz.
Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz canlarım. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımıza havalar çok sıcak. Benim bulunduğum ülke şu anda çok sıcak. Oralarda sıcaktır. Mutlaka lütfen su koyalım. Sevgi dolu, mutluluk dolu, huzurlu günler sizin olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.